Evet arkadaşlar, cümleden hepinize iyi günler diliyorum. Ben Yücel Güngör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Boz toprağın tam ortası, meşhur Kesin Armutlu Köyü, bizim köyümüz, meşhur Keskin ilçesine bağlı Armutlu köyümüz. Bugün arkadaşlar bizim burada üzüm bağımız vardı. Oraya kazaya çekmeye ve çapa işlemi var. O yüzden geldik, hem biraz da piknik yapacağız. Buradan da size bu güzellikleri göstermek istedim. Mahrum kalmayın istedim. Bu yeşillik, bu doğa harikası, bu tam bahar ayının vermiş olduğu güzellikten. Arkamda görmüş olduğunuz işte burası bizim evimiz. Orijinal arkadaşlar, kerpiç evi. Burada bizim ağaçlar falan var, kapının önü. Görmüş olduğunuz gibi her taraf yemyeşil arkadaşlar. Videoma geçmeden önce her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Buyurun hep beraber vakit kaybetmeden videoma geçelim.
İyi tamam Melike diyor mu?
Evet arkadaşlar, bizim traktörümüzden bir tanesi Massey'in 398'lik, bu görmüş olduğunuz 98 model. 2009 yılından beri bizde bu traktör. Bir tane de Hattad'ın 398'liği var. Kabinli olanlardan, o garajda şu an. Ve şimdi bağa kazaya çekmeye bununla gideceğiz. Zaten kazaya takacağız buna. Oradan da bağa gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu kazayağımızı bir takalım traktörümüze. Ondan sonra işimize bakalım. Kazayağımızı takalım. Evet arkadaşlar, bağa doğru yola çıktık traktörümüzle. Görmüş olduğunuz gibi, göstermiş olduğumuz gibi bu bizim 398'lik kazaya işlemini bununla halledeceğiz traktörümüzü bağımıza. Arkada da işte kazayağımız burada, görüyorsunuz. Böyle bağa doğru gidelim bakalım. Ve davar sürüsüne bir çekelim. Bizim eniştenin davarları.
Evet arkadaşlar, bağımızı görmüş olayım. Babam kazaya çekmeye başladı. Oraya çekmeden önce burası da köyümüzün tepesinde Armutlu'nun başı tarafı. Şu arka taraf Armutlu'nun başı derler buraya. Eski bağların olduğu yer. Burası köyün yüksek yerlerinden biri. Şöyle ben genel olarak bir şu manzarayı bir size göstermek istiyorum. Ondan sonra işimize bakalım. Şu aşağısı bizim köy. Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Evet arkadaşlar, bu arkası görmüş olduğunuz gibi bizim üzüm bağı. Babam orada kazaya biraz 3-4 dönüm civarı var. Biraz daha büyük. Buraya biz yaklaşık 6 yıl önce ekmiştik ilk bu bağı. Ben daha buradan bir kere bir üzüm koparıp da yemişliğim yoktur. Üzümle çok aram yoktur. Yani sırf babam çok seviyor. Yıllardır babamın bu hayaliydi buraya bağ yapmak. O yüzden onun anısına burada çalışıyoruz. Bu üzüm bağını yaşatmaya çalışıyoruz. Son 2 yıldır, 3 yıldır da biz artık buradan arkadaşlar pekmez de almaya başladık. Hatta pekmez sattığımız da oldu. Kendimizin yettiği gibi buradan pekmez de sattık. Şöyle göstermiş olayım. Sonra da kazaya çekilen bir gelelim. Biraz daha oradan size yakından göstermeye çalışayım. Şöyle çotukları bir yakından göstereyim. Burada kazaya çekilmedi. Bunları bir göstereyim. Sonra kazaya çekilen yerleri göstereceğim. Ondan sonra videomuza devam edebiliriz dostlar. Evet, kazaya da şöyle göstereyim ama toprakta da şöyle görüyorsunuz. Hafif biraz tağda var. Biz 15 gün önce çapalamıştık burayı. Şimdi tekrar çapalayacağız. Şu kazaya bir çekilsin. Gözlerine çapayla dolduracağız. Şöyle da yakından bazı gördüğünüz gibi bunların gözleri tam dolmadığı için kazayla kalan yerlerde çapalayıp salkımların gözlerini, üzümlerin dolduracağız inşallah. Bizim cızıların arası arkadaşlar biraz dar olduğu için şu an çotuklar daha küçük olduğu için traktör rahatlıkla girebiliyor motor kazaya da. Yalnız buna biraz daha kabarınca bu kollar falan iyice uzayınca buraya kazaya çekmesi çok zor oluyor. Hatta o yüzden küçük bir kazaya var. Onu tokuyoruz. Bu cızıların arasına motor girmiyor. Biraz dar olmuş. Şöyle geniş olduğuna bakmayın. Şu an çotuklar küçük olduğu için biraz geniş görünüyor. Bunlar biraz büyük, sağla sollu uzandıkları zaman buranın araya traktör çok zor giriyor. Küçük kazayayla yapıyoruz böyle. Küçük kazaya giriyor. Büyük kazaya girmiyor buna.
Ben de şu çekimi bitireyim. Çapalamaya başlayacağız inşallah. Bu işimi bitireyim. Ondan sonra çapaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yorumlarda buluşalım. Üzüm bağı ile ilgili tavsiyeleriniz, önerileriniz bizim için çok önemli. Birbirimiz hakkında fikir alışverişinde buluşup yorumlara buluşarız. Biz burayı belliyorduk da arkadaşlar her sene. Yalnız ona rağmen çok ciddi manada bir ayrık otu. Bizim buranın belası. Bizim bağın. Gördüğünüz gibi ayrık otu oluyordu. Bu sene bir ayrık ilacı almaya karar verdik. İlk defa bu sene bunu ilk defa deneyeceğiz bakalım bu sene. Bu ayrık ilacını önerdiler bize. Başa çıkamadık çünkü ayrıkla. Bu sene birazdan bu işlem bittikten sonra ayrık ilacını atacağız ilk defa. Bu sene deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu arkamda görmüş olduğunuz ağaç da şöyle tam gösterebileyim. Bizim tam bağımızın ortasında erik ağacıydı. Yıllar biz küçüklüğümüzden beri vardı burada. Buradan gelip erik toplardık. Sonra bu yandı, kurudu. Tam bizim bağın ortasında şöyle. Şurası bizim bağ, şu tarafta. İşte şu ağaçta görmüş olduğunuz gibi tam ortasında erik ağacı yandı, kurudu. Gitti böyle tarlanın ortasında bir ağaç. Şöyle göstermek istedim dostlar. Evet arkadaşlar, bağ çapalama bitti. Şimdi ilaçlama var. Şu özellikle ayrık otlarını buraya çapalamadık. Ayrık otlar için o ilaçlama yapıyor. Bakalım inşallah çocuklara zarar vermez ilaç. Evet arkadaşlar, bu atmış olduğumuz ayrık ilacını biz ilk defa atıyoruz. Bununla ilgili tecrübesi olan arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtirse bilgi alışverişinde bulunalım. Biz ilk defa denediğim için korkuyoruz da şimdi. Çocuklara zarar da verir mi acaba diye. Çünkü ayrık çok fazla. Çapalamayla olmuyor. Bu sene ilk defa bu ayrık ilacını denedik bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili de kısmet olursa bir video çekerim arkadaşlar. İşe yarayıp yaramadığını. Evet, bağın kazayası ve çapalama işlemi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Yorulduk da biraz. Şöyle bir göstereyim burayı. Burası boz toprak. Keskin'in Armutlu köyü arkadaşlar, bizim köyümüz. Yemyeşil. Baharın en güzel tonu, her tonu burada şu an.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün Boztoprak, Kırıkkale Keskin ilçemiz, bizim meşhur Keskin ilçemiz Armutlu Köyü, bizim doğup büyüdüğümüz yer köyümüz dedik arkadaşlar. Burada eniştemizin sürüsünü gösterdim, davar sürüsünü. Sonra bağa gittik. Bağ işleri vardı, kazaya çektik, bağı çapaladık. Elimden geldiği kadar şu bahar ayının güzelliğinde size bu yeşillikleri göstermek istedim. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videomuzu elden ele sevdiklerimize paylaşalım, ulaştıralım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.